Ceplik.com'dan herkese merhaba. General Mobile'ın yeni fiyat performans telefonu ve amiral gemisi konumundaki GM5 Plus'ın detaylı inceleme videosuyla karşınızdayız. İlgili detaylara geçmeden önce kutu açılımı ve performans videolarında bu incelemeye yorumlarıyla katkıda bulunan tüm arkadaşlara teşekkür etmek istiyoruz. Soru, görüş, öneri ve talepleriyle inceleme için birçok not almamızı sağladılar. Şimdi bu notların tamamına değineceğimiz incelemeye geçelim ve tasarım detaylarıyla başlayalım. Kutu açılımı videomuzda söylemiştik. GM5 Plus, General Mobile'in bugüne kadar üretmiş olduğu en kaliteli ve gösterişli telefon. Metal kasa ve Corning Gorilla Glass 4 ile koruma altına alınmış 2.5D ekran premium havası uyandırıyor. Arka bölümde kullanılan plastik tırtıklı bölümde kaliteli görünen baskıları sayesinde çok basit bir duruş sergilemezken kısmen de olsa kaymayı önleyerek ergonomiye katkıda bulunuyor. Aslında genel tasarımın en zayıf tarafı söz konusu plastik bölüm olsa da bazı avantajları da yok değil. Bu plastik arka kapak sayesinde teknik servislerin cihaza müdahalesi çok daha kolay olurken aç kapa işlemlerinden dolayı telefonun kolayca deforme olmasının önüne geçiliyor. Söz konusu durumu LG G2 modelinden de hatırlayabilirsiniz. Ekran kasa oranı %79 olan ve boyutlarından ötürü tek elle kullanımı pek de mümkün kılmayan ürünün metal orta kasasında muazzam bir işçilik yok. Fakat kötü de sayılmaz. Fiziksel tuşların da metal tercih edilmiş olması iyi bir seçim. Telefona karşıdan bakıldığında üst bölümde sırasıyla LED flash, ön kamera, iç kulaklık ve yakınlık sensörü yer almakta. Ekranda yani ön bölümde herhangi bir marka veya model baskısı yok. Ekranın alt tarafında bildirim ışığı yer alıyor ve bu bildirim ışığı mavi, beyaz, kırmızı, mor, yeşil, sarı gibi birçok farklı renge sahip. Ancak bu bildirim ışığı ile ilgili bazı problemler var. Örneğin WhatsApp'la mesajlar bölümünden ileti alındığında bildirim ışığı yanarken cevapsız çağrılar ya da Instagram bildirimlerinde tepki vermiyor. Bu konuda birçok geri dönüş aldığımız diğer bir husus ise telefonun şarj alması sırasında bildirim ışığının ekrana sızıyor olması. Bu sızma şarj esnasında ekrana dikkatlice bakılmadığı sürece görülemiyor. Bu yüzden biz sorun etmedik. Anlattığımız ilk problem yazılım güncellemesiyle giderilebilir olsa da ekrana ulaşan sızma konusunda yapılabilecek pek bir şey olduğunu zannetmiyoruz.
GM5 Plus siyah, altın, gümüş ve rose gold olmak üzere 4 farklı renge sahip. Nisan ayında yapılan ilk dağıtım ise sadece siyah renkten ibaretti. Diğer renkler ise bu videonun yayınlandığı tarih olan Mayıs 2016 itibariyle piyasada olacak. Hatta öyle sanıyoruz ki ürünün çift hatlı versiyonu da yine yakın dönemde raflardaki yerini alacaktır. Telefonun 3.5 mm kulaklık girişi üst bölümde, USB tip C portu alt tarafta ortada, hoparlör bu bölümün hemen sağ tarafında ve mikrofonsa solunda. Hoparlör ve mikrofon bölümleri günümüzdeki birçok akıllı telefon tasarımında olduğu gibi delikli bir yapıya sahip. Kutu açılımı videomuzda da bu konuya değinmiş. Delikli bölümlerin birinde mikrofon yer aldığı için iki taraftan da ses duyulamamasının normal olduğunu belirtmiştik. Yani telefonda stereo değil tek hoparlör var. SIM ile hafıza kartı tepsileri ekrana karşıdan bakıldığında sol, fiziksel tuşlarsa sağ tarafta. Fiziksel tuşlardan güç yani kilit tuşu ses tuşlarının alt tarafına konumlandırılmış. Bu konumlandırma bize biraz yakın geldi ve tırtıklı yapıya sahip güç tuşunun diğer tuşlara olan yakınlığını pek sevmedik. Birçok kez yanlışlıkla güç tuşuna dokunup uyutma uyandırma işlemi yapmış olduk. Çünkü güç tuşu tam da telefonu elinizle kavradığınız bölüme denk geliyor. GM5 Plus'ın arka tarafı General Mobile 4G'yi andırmakla birlikte plastik kapağın tasarımı biraz daha farklı. Arka bölümde en üstte ikinci mikrofon yer alırken onun hemen altında sırasıyla kamera, dikey bir şekilde konumlandırılmış flash, General Mobile logosu ve alta doğru da Android One baskısı. Tam bu aşamada şu bilgilendirmede bulunalım. Görebileceğiniz gibi bizim test için edindiğimiz telefonun alt tarafında CE baskısı var. Birçok arkadaş kendi telefonlarında bu baskının olmadığı konusunda geri bildirimde bulunmuştu. CE Avrupa Birliği standartlarını temsil eder ve Avrupa'ya uygunluk anlamına gelir. GM5 Plus'ın birçoğu Avrupa olmak üzere 45 ülkede satışa çıkacağı düşünüldüğünde bazı ürünlerin bu işaretle geliyor olması çok doğal. CE baskısı kasanın dış tarafında bulunmayan ürünlerin diğerlerinden bir farkı olacağını zannetmiyoruz. Ayrıca bu baskıyı da her ürünün dış kasasında göremezsiniz. Bazılarında iç bölümde yani orta kasada, bazılarında ise bataryanın altındaki bilgilendirme bandrolünde yer alır. General Mobile GM5 Plus'ın tasarımı genel manasıyla güzel ve ilk uyandırdığı intiba oldukça iyi. Telefonun tasarımını yorumlamasını istediğimiz kişilerin neredeyse tamamı arkadaki General Mobile logosunu görene kadar övgüler dizerken logodan sonra tavırlarını değiştirdi. Abartmak da istemeyiz ama bu telefonun arkasında Apple ya da Samsung logosu olsa hepimizin bakış açısı çok daha farklı olabilirdi. Tasarım bölümünde son olarak üründe suya ve toza dayanıklılık ile parmak izi tarayıcı olmadığını belirtelim. Sırada yazılım ve donanım bölümü var.
Android One ekosisteminin ülkemizdeki ikinci ürünü yine bir fiyat performans telefonuna yakışır şekilde iddialı bileşenlerle geliyor. Qualcomm Snapdragon 617 Yonga seti 4 çekirdeği 1.5 GHz, 4 çekirdeği de 1.2 GHz hızında çalışabilen 8 çekirdekli 64 bit mimariye sahip bir işlemci ve 3 GB DDR3 RAM GM5 Plus'ın temel performans donanımları. İşlemcilerden 1.5 GHz hızında çalışan 4 tanesi standart işlemler için devreye girmeyip uykuda kalırken performans gerektiren durumlarda aktif oluyor. 3 GB RAM'in de desteğiyle telefon oldukça rahat çalışıyor. Yaklaşık 10 gün boyunca telefonu aktif olarak kullandık ve diğer incelemelerimizde olduğu gibi yine telefonu mümkün mertebe kapatmayıp uygulamaları sonlandırmadık ve zaman zaman güçlü oyunlar oynayarak telefonu zorlayabildiğimiz kadar zorladık. Bu süreçte GM Asistan uygulamasının soğutucu, hızlandırıcı ve temizleyici opsiyonlarına hiç ihtiyaç duymadık. Yani herhangi bir yardımcı uygulamada kullanmadan ön bellek temizliği yapmadık. Buna rağmen sadece bir iki kez anlık takılmalara şahit olduk. Bazı arkadaşlar performans videolarında ısrarla telefonun ısındığı konusunda geri bildirimler yaptı ki biz de onlara ısrarla herhangi bir aşırı ısınmayla karşılaşmadığımızı söyledik. Evet, gerçekten de aşırı ısınmaya denk gelmedik. Bu noktada zannedersek şöyle bir karışıklık var. Akıllı telefonlarda ve hatta dizüstü bilgisayarlar gibi birçok mobil cihazda ısınma sorunu tam olarak çözülememesine rağmen bazı arkadaşlar beklentiyi yüksek tutarak ısınmayan cihaz talep ediyorlar. Üstüne bir de şarjdaki telefonla oyun oynamak gibi yanlış bir davranış içinde bulunarak telefonun aşırı ısındığını söylüyorlar. Bu noktada şunu bilmek gerekir. Her akıllı telefon şarj sırasında ısınır. Bunun üzerine bir de telefonla oyun oynanırsa yonga seti yorulur ve işlemci ısısı artar. Dolayısıyla telefonun aşırı ısındığı düşünülebilir. Günümüzdeki birçok premium telefonda bile soğutucu boruları gibi teknolojiler kullanılmasına rağmen ısınma sorunu tamamen çözülebilmiş değil. Bu açıdan 1000 liralık bir telefonun ısınması da gayet doğal. Mesele bu ısınmanın rahatsız edici boyutlara gelip gelmediğidir ki tekrarlıyoruz. Biz GM5 Plus'ta böyle bir duruma şahitlik etmedik. Uygulamalar üzerinden yaptığımız ölçümlerde maksimum 40 dereceyi gördük. Aşırı yüklenmelerde işlemci ısısı ortalama 36-40 derece civarı gezindi. General Mobile'ın amiral gemisi 32 GB'lık dahili depolama alanıyla geliyor ki kullanıcıya bu alanın 26 GB'lık bir bölümü kalıyor. Diğer bölüm ise işletim sistemine ayrılmış. Tabi microSD hafıza kartı desteği sayesinde depolama alanını 128 GB'a kadar yükseltebilmek de mümkün.
Bu noktada da şöyle bir tavsiyede bulunalım. Eğer telefonunuzda hafıza kartı kullanacaksanız en azından Class 10 olmasına özen gösterin ve telefonunuza biçimlendirilmiş bir hafıza kartı takın. Bu sayede telefon hafıza kartınızı gördüğü gibi size kullanım tercihlerini sunacaktır. İlgili seçeneklerle karşılaştığınızda eğer ilk sıradaki taşınabilir bir depolama birimi olarak kullanın seçeneğini işaretlerseniz hafıza kartını uygulama yükleyemez. Sadece fotoğraf ve video gibi multimedya verileriyle yetinmek zorunda kalırsınız. Tabii ikinci sıradaki dahili depolama olarak kullanın seçeneğine dokunursanız uygulamaları hafıza kartına yüklemek ya da taşımak mümkün olacaktır. İkinci seçeneğin aktif edilmesiyle birlikte hafıza kartınız telefon tarafından biçimlendirilir ve telefonunuza en uygun hale getirilir. Ürünün diğer bazı donanımlarına ilerleyen bölümlerde değineceğimiz için yazılım detaylarına geçiyoruz. gm 5 Plus Marshmallow saf Android işletim sistemine sahip ve bu işletim sisteminin versiyonu 6.0.1. Telefonda sadece Google tarafından üretilmiş uygulamalar var. Bunun yanında kutu açılımı videomuzda da görülebileceği gibi Turkcell ile yapılan anlaşma gereği Turkcell'den alacağınız cihazlarda bazı uygulamalar entegre olarak gelebilir. Tabi bu uygulamaların sayısı da toplamda sadece 5. Bunun yanında örneğin Google Plus uygulaması bile telefona entegre olarak gelmiyor. Evet, Turkcell uygulamaları kaldırılamıyor ancak devre dışı bırakılabiliyor. Biz bu uygulamaların hali hazırda 4 tanesini aktif olarak kullandığımız için söz konusu durumu sorun etmedik. Ayrıca bu uygulamaların tümü çok da büyük olmayan boyutlara sahip ve öyle telefonun performansını eksi yönde etkileyecek cinsten değil. Yine kutu açılımı videomuzda yaptığımız uyarıyı tekrarlayalım. Sırf bu 5 tane uygulamayı kaldırabilmek için telefonunuza rooting işlemi yapmayın. Garanti dışı kalacak telefonunuz başınıza bu uygulamalardan daha fazla sorun açabilir. gm 5 Plus Android One ekosisteminin üyelerinden birisi olduğu için 2 sene boyunca yazılım güncelleme garantisiyle tüketiciye ulaşacak. İlgili güncellemeleri ilk alacak cihazlardan biri olması da cabası. Açılış hızının yaklaşık 1,5 dakikaya tekabül ettiği üründe General Mobile 4G'den bildiğimiz yine belki birçoğumuz için sorun teşkil etmeyecek bazı küçük hata ve eksiklikler geçerliliğini koruyor. Örneğin telefonda yeniden başlat, tüm uygulamaları sonlandır gibi seçenekler yok. General Mobile'ın yardımcı uygulamalarından GM Asistan bazı noktalarda hala aksıyor ve güncellemeye ihtiyacı var. OTG desteği bulunmayan gm 5 Plus standart bir arayüzle geliyor ve son kullanıcı için herhangi bir tema opsiyonu da yok. Eğer beyaz arka planlı bu arayüzü beğenmezseniz launcher yüklemeniz gerekecek. Diğer birçok Android ve iOS ürününün aksine GM 5 Plus'ta uygulamalar üzerinde bildirim sayıları belirmiyor. Zaten bildirim ışığı konusunda da bazı aksaklıklar yaşadığını belirttiğimiz bu saf işletim sisteminin bu tarz küçük detaylar için yazılım güncellemesine ihtiyacı olacak. Biz General Mobile 4G incelememizde de bu konuya değinmiş ve videoyu izleyen kullanıcılar tarafından aynı tarz geri dönüşler almıştık. Sanırız Google ve General Mobile bunu sorun olarak görmemiş ki GM 5 Plus'ta da aynı durumla karşılaştık.
Bu durumda bize bunun bir tercih olduğu yorumunu yapmak kalıyor. Bazı ufak tefek eksikliklerinin yanında işletim sisteminin çeşitli avantajları da var. Örneğin saf işletim sistemi RAM'i fazla kullanmadığı için akıcılık bozulmuyor. Ayrıca Android Marshmallow'la artık çok daha güvenli. Örneğin uygulama izinleri konusunda daha fazla müdahale şansınız var. Tüm bu yazılım ve donanım detaylarıyla GM5 Plus sentetik test uygulamalarında ortalama bir performans sergileyerek Antutu'dan 45.500 civarı, Geekbench 3 tek çekirdek performansında 710, çoklu çekirdek performansında 3367, 3D Mark'tan 391 ve PC Mark uygulamasından da 4613 puan aldı. Gelelim multimedya detaylarına. Kamera ve ses performansı videolarımızda üreticinin multimedya deneyimini yükselttiğini söylemiştik. Artık daha kaliteli malzemelerin kullanıldığı gözlemlenen GM5 Plus'ta üretici multimedya deneyimini arttırmak için eskisine kıyasla elini daha da bol tutmuş. Örneğin 5.5 inçlik Full HD IPS ekranda LTPS teknolojisinin kullanılmasıyla birlikte uygulama ikonları ön plana çıkmış ve daha canlı bir hale gelmiş. Yine ekranın 2.5D tercih edilmesi ve bu tercihten dolayı ekran çerçevesinin kıvrımlı olması kolay bir tutuş sağladığı gibi telefona premium bir hava da katmış. Görüntüleme alanında ekrana Adreno 405 grafik biriminin eşlik ettiği GM5 Plus neredeyse her parlaklık düzeyinde iyi bir görüntüleme sağlıyor. Yani en azından okunaklı. Eğer ekran 5 inç ve Full HD yerine HD tercih edilmiş olsaydı aynı özelliklerle çok daha iyi bir görüntüleme deneyimi sunulabilirdi diye düşünüyoruz. Tam bu aşamada GM5 Plus'ta otomatik ekran parlaklığı özelliğinin olduğunu ancak menüde uyarlanan parlaklık olarak ifadelendirildiğini belirtelim. Bu görüntüleme ekipmanlarıyla fena sayılmayacak bir oyun deneyimi yaşatan GM5 Plus'ta oyun oynarken bazen anlık takılmalara şahit olabilirsiniz. Oyun açılış sürelerinin biraz yavaş olduğunu gözlemlediğimiz telefonda oyunlar arasında geçişlerde ise herhangi bir problem yok. GM5 Plus fiyatı göz önüne alındığında kabul edilebilir bir oyun deneyimi yaşatıyor. Tabi burada da Full HD ekranın oyun deneyimini etkilediğini görüyoruz. Telefondan çokça film veya video izleyenler için ise bu dezavantaj avantaja dönüşecektir. 13 megapiksel ön ve arka kameraya sahip ürünün kamera performansı videosunu yayınlamıştık ve kameraların gündüz ışıklı ortamlarda bu fiyat seviyesi için iyi bir deneyim yaşattığını söylemiştik. Hazır yeri gelmişken kamera performansı videomuzda yaptığımız bir hatayı da düzeltelim ve ön kamerada da otofokus özelliğinin olduğunu belirtelim. Bu alanda özellikle güç tuşuna iki kez seri şekilde basarak kameranın açılmasını sağlayan opsiyon iyi düşünülmüş.
Ürün almayı düşünenlerin menüde galeri ikonuyla karşılaşamayacağını burada da değinmiş olalım. Google'ın fotoğrafları uygulaması fotoğraf ve video görüntülemelerinde size yardımcı olacak. Kutusundan çıkan kulaklığını çok beğendiğimiz GM5 Plus'ta radyo özelliği ve menüde herhangi bir ses kaydedici uygulama yok. Yine ses performansı videomuzda değindiğimiz gibi menüde müzik çalar ikonunu da görememeniz çok normal. Çünkü bu konuda da size Google'ın geliştirmiş olduğu Play Music uygulaması yardımcı olacak. Şarkıların ancak yardımcı müzik çalar uygulamalarıyla zil sesi yapılabildiği cihazda ses çıkışlarında herhangi bir sorun yok. Ses konusunda kullanıcıyı tatmin edeceğini düşünüyoruz. Ses konusunda da daha fazla detay için videonun üzerindeki bağlantıyı kullanarak ses performansı videomuza ulaşabilirsiniz. GM5 Plus ile ilgili yaptığımız bazı paylaşımlarda internet performansı videosu çekeceğimizi de belirtmiştik ancak bir tek onu es geçtik. Bunun da sebebi telefonun bu konuda net bir deneyim yaşatmış olması. 2G'yi ve 3G'yi tüm bantlarda destekleyen ürün 8 bant ile de 4.5G desteği sunuyor. Cat 7 yani kategori 7 modemi ile 300 megabit'e kadar download yani indirme ve 100 megabit'e kadar da upload yani yükleme hızlarına ulaşabilen GM5 Plus bu alanda en çok bu özelliğiyle ön plana çıkıyor. Aslında bu noktada da bir karışıklık var ve bazı tüketiciler Cat 7 teknolojisinin Cat 6'dan farkının sadece yükleme noktasında ekstra 50 megabit hız olduğunu bilmiyor. Evet, bu teknoloji gerçekten bir avantaj ancak genel kullanım alışkanlıklarına etkisi çok az. Tabi örneğin telefonuyla görüntü kaydedip vlog çalışması yapan arkadaşlar için bu durum değişebilir. General Mobile'ın en yeni üyesi internet deneyimi konusunda bizi tatmin etti. Bunu hem kablosuz özelliği için hem de mobil veri için söylemek mümkün. Yüklemeler oldukça hızlı ve internet kullanımında herhangi bir aksaklık yok. En azından biz İstanbul'da karşılaşmadık. Özellikle GPS ve dolayısıyla navigasyon performansı beklediğimizden daha iyiydi. Bir arkadaşımız çevrim dışı navigasyon uygulamaları denememizi istediğinden Here Maps uygulamasını indirerek telefona kurduk ve ne yol tarifinde ne de konum görüntülemede sorun yaşamadık. Bluetooth versiyon 4.1 ve Wi-Fi 802.11 ABGN AC desteği gibi üst düzey bağlantı teknolojileri sunan ancak NFC özelliği olmayan GM5 Plus'ın SAR değeri ise 0,567 Watt bölü kilogram. Yeni yeni premium cihazlarla yayılmaya başlayan USB tip C bağlantı teknolojisini kullanan ürünün kutusundan yedek kablo ve micro USB çevirici aparatının çıkıyor olması güzel düşünülmüş bir hamle. Bu yeni bağlantı teknolojisi sadece kablo ucunun sokete yanlış takılmasının önüne geçmiyor, aynı zamanda uyumlu cihazlarla daha hızlı veri aktarımına da imkan tanıyor. Micro USB'nin yavaş yavaş hayatımızdaki yerinin kaybolacağı düşünüldüğünde bu seviye bir cihazda USB tip C teknolojisinin bulunuyor olması büyük artı. Aksi takdirde birçoğumuz bu teknolojiyi deneyimleyebilmek için premium cihazların fiyatlarında indirime gidilmesini beklemek zorunda kalacaktık.
GM5 Plus 3100 mAh lityum polimer bir bataryaya sahip ve hızlı şarj teknolojisini de destekliyor. Hızlı şarj özelliği şarj cihazının telefona takılmasından sonra ilk yarım saat için geçerli olsa da birçok noktada fayda sağladığı tartışılmaz. Yaptığımız bazı denemelerden örnekler vermek gerekirse 50 dakikada %65, 20 dakikada %20, 1,5 saatte %90 gibi doluluk oranlarına ulaştık. Sıfırdan 100'e ise iki farklı denemede 1,5 ve 2 saat gibi süreler gözlemledik. GM5 Plus'ın batarya performansı ise kabul edilebilir bir seviyede. Normal günlük kullanımda pil tasarrufu gibi seçeneklerin de yardımıyla bir tam günü çıkarabiliyor. Tabi 3100 mAh'lik bir bataryadan daha iyisini sunmasını beklerdik. GM5 Plus'ın bataryası ile ilgili PC Mark üzerinden yaptığımız testte 7 saat 18 dakikalık bir performans sergilerken Antutu Tester uygulaması üzerinden yaptığımız testten ise 60.033 puan aldı. Bu arada bazı arkadaşlar GM5 Plus'a kırılmaz cam jelatin uygulaması yapılıp yapılamadığını sormuştu. Videoda da görebileceğiniz gibi uygulamayı yaptık. Fakat 2.5D ekrandan dolayı iPhone 6 ve iPhone 6s serisi gibi kenarlar tam oturmayarak boşluk bıraktı. Yaklaşık 2 haftalık kullanımımız sırasında biz jelatin uygulaması yapmamıştık ve herhangi bir çizilme olmadı. Belki kırılmaz cam jelatinler konusunda daha sonra bir çözüm bulunur. Neticede telefon daha yeni çıktı. O zamana kadar normal jelatin kullanmanızı öneriyoruz. General Mobile GM5 Plus ile ilgili oyun, şarj, kamera ve ses gibi performans videolarıyla format, reset, ekran görüntüsü kaydetme gibi birçok püf noktası videosuna kanalımızda ulaşabileceğiniz bilgisini vererek inceleme videomuzu yavaş yavaş sonlandıralım. Biz aslında ceplik.com olarak bir süredir inceleme videolarına ara vermiş, başka bazı projeler üzerine yoğunlaşmıştık. GM5 Plus için bir ayrıcalık yaptık ve ürünü piyasaya çıkışından kısa bir süre sonra edinerek videolarını paylaşmaya başladık. Bunun da sebebi fiyatına kıyasla üründen çok daha iyi bir performans beklememizdi ki GM5 Plus bizi şaşırtmayarak fiyatının hakkını veren bir telefon olduğunu gösterdi. General Mobile 4G incelemesinde de bu incelemede olduğu gibi birçok küçük hatadan bahsetmiş, ürünü gereksiz yerdiğimiz konusunda eleştiri almıştık. Fakat buna rağmen ilgili fiyat segmentinde ürün tavsiyesi isteyenlere de yine aynı telefonu tavsiye etmiştik. Evet, GM5 Plus ile ilgili de burada birçok eksiklikten söz etmiş olabiliriz. Ama bunun nedeni marka ya da ürünü yermek değil, durum tespiti yapmaktır. General Mobile bizim çalışmalarını samimi bulduğumuz ve desteklenmesi gerektiğini düşündüğümüz bir marka. Birçok tüketici teknik servis veya ürün kalitesi konusunda şikayetçi olsa da benzeri hizmetleri vaat eden bazı rakip firmalar için durum çok daha vahim. Tüm bu detaylar göz önüne alındığında eğer ikinci el seçeneklere yönelmeyip sıfır ürün edinecekseniz 999 liralık satış etiketiyle GM5 Plus'ı rahatlıkla düşünebilirsiniz. Bunu cihazın sürekli fiyat etiketi biraz daha yüksek modellerle kıyaslanmasından rahatlıkla anlayabilmek mümkün.
Ürünün birçok eksi ve artısından bahsettik. Seçim yaparken size düşen sadece hangi tarafın daha ağır bastığını belirlemek. Bizi tüm sosyal ağlar üzerinden ceplik.com uzantısıyla takip edebileceğinizi hatırlatarak vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yeni bir videoda görüşene dek şimdilik hoşça kalın.